Merhabalar arkadaşlar, Sarı Gelin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup bana destek olabilirsiniz. Bugün sizlere böyle güzel sıralı kalem oyam var. Onu yapılışını anlatacağım. Hem kolay hem gösterişli. Çok da basit. Bu şekilde ben örnek yaptım. Biraz. Şöyle 3 tane şu şekilde. Bunun yapılışını anlatacağım. Şöyle bir kalemim var. Dilerseniz kurşun kalem falan da kullanabilirsiniz. Ben böyle bir kalem kullanıyorum. Tığım 21 numara. Böyle hardal bir ipim, bir de yeşil bir ipim var. Numaraları yok. Şöyle şu şekilde ben yaptım. Tığ battılarımı üçer üçer çektim. Hemen şöyle yapımına başlayalım. Şöyle arada 9 tane zincir çekiyorum. Tığ battı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yapmışım zaten. Hemen buradan örneğime başlıyorum. Ben bu kenarını kıvırmadım. Dilerseniz siz kıvırıp da yapabilirsiniz. Ben kıvırmadan yaptım. Zaten örnek çıkartıyorum yazmamın kenarına. Öyle yazmamı oya yapmıyorum. Şu şekilde 9 tane tığ battı yaptıktan sonra şuraya 10 tane zincir çekiyorum. Bir tane çekilmiş. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şöyle çeviriyorum. Hemen şuradan şuraya ikinci tığ battımın içine şu şekilde battım ve kapattım. Hemen bu şekilde çeviriyorum yazmamı yönetine. Şu şekilde hemen kalemimi takıyorum. Kalemimi taktım. Şuradan bu halkanın içinden tığımı koyuyorum. Tığımı içine koyuyorum şöyle. Buradan ipimi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha çekiyorum. İçinden geçiriyorum. Ve şu şekilde kalemimi takıyorum. Yine aynı şekilde Tığımı bir kere taktım. Bir kere zincir çekiyorum. Sonra bir kere daha çekiyorum içinden. Şöyle geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde 12 tane kalemimi ip geçiriyorum. Bir kere geçirdim. Bir daha. Ve kalemimi geçirdim. Bu şekilde 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 tane oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve 12. 12. de yaptım. Buradan bir kere zincir çekiyorum. Burayı dibe sabitledim. Yazmamın dibine şu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen yazmamın kenarına battım. 3 zincir çektim. Yazmamın kenarına battım. 1, 2, 3. Bu şekilde 7 tane, 9 tane tığ battı yapıyorum. 9 tane tığ battı yaptıktan sonra böyle 12 tane kalemime oyamı takıyorum. Anlattığım şekilde bu şekilde oluyor arkadaşlar. 9 tane çektikten sonra hemen kaç oldu? 3 4 5 6 7 8 şöyle sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane olmuş. Hemen şu şekilde tığ batlarımı yaptım. Tabii ben kamerada göstereceğim de yaparken biraz dengeli yapamamışım. Şu şekilde 9 tane yaptıktan sonra ben 10 tane çektim. Dilerseniz 9 tane de çekebilirsiniz. Elinizin sıklığına göre. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Buradan hemen birinci değil ikinci tığ battımın içine ipimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra kalemime takıyorum bu şekilde. Kalemime taktım. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Burada bir kere zincir çekiyorum. Sonra içinden bir kere daha çekiyorum. Ve onu uzatıp kalemime takıyorum. Bir kere zincir çekiyorum. İçinden bir kere daha geçirip kalemimi takıyorum. Bu şekilde bunu da tamamlayayım ben. Hemen üzerine çiçeğin yapımını anlatıma başlayalım. Hemen şöyle arkadaşlar ben iki tane yaptım. Bunu beraber yaptık. Hemen bir tane daha yaptım. Sonra buraya 9 tane zincir çektim. Bu şekilde. Hemen bunları kalemimden çıkartıyorum. Kalemimden çıkarttım. Bu şekilde oldu. Hemen hardal ipimi alayım elime.
Hemen sanki ilk başlıyormuş gibi size anlatacağım. Şöyle hemen zaten 9 tane arada çekiyoruz. Sonra ikisini burada arada kalıyor. Arada 7 tane tığ battı kalıyor. Bu 7 tanenin 3'ü bu tarafta, 3'ü de diğer tarafta kalıyor. Ortada şuradan 1, 2, 3, 4 tane tığ battı sayıyorum. 4. tığ battının içine ipimi sabitliyorum. Şöyle şu şekilde ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen şuradan 1, 2, 3 tane. Şöyle üçer üçer alıyoruz. Tığıma bir kere doluyorum. İpimi tığıma bir kere doladım. 1, 2, 3 tane kalemimi taktım. Yerlerden aldım. 1, 2 ve 3 de çıktım. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim tepesine. Hemen buraya tepesine pipirik yapıyorum bu şekilde. Aynı şekilde bir kere doluyorum. Hemen aynı yere şöyle giriyorum. İçinden çıkardım. Önce tekli 1, 2, 3 de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde hemen şuradan kapattım. Bu şekilde şöyle de göstereyim. Her 3 ipin arasına dörder dörder bu şekilde başında pipirik oluyor. Araya bir zincir çekiyorum. Bu şekilde çiçeklerimin tepesini dolduruyorum. Böyle çiçek yapıyorum. 2 tane oldu. Ben hemen hızlı hızlı yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Hemen buradan aradan tepeye pipirik yapıyorum. Bir kere doluyorum. Hemen bu şekilde 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim ve pipirik yaptım. Şu şekilde 4 tane oldu arkadaşlar. Araya bir tane zincir çekiyorum. Şöyle Tığıma tekrar bir tane doluyorum. Şöyle 1, 2, 3 tane ipimi aldım. Şu şekilde 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Tekrar doluyorum bir kere. İçine girdim. 1, 2, 3. Şöyle bu şekilde 3 tane çıkardım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. Şöyle kapattım. Şu şekilde. Tekrar bir kere doluyorum. İçine girdim. 1, 2, 3 kere de çıktım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şöyle tepesine battım. Bir kere doladım. Şöyle aynı yere girdim. Şöyle girdim. 1, 2, 3 kere de çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bu şekilde 4 tane çiçeklerimi oluşturdum. Hemen ben gerisini de tamamlayıp şu şekilde bu çiçeğimi de tamamlayıp videomu tamamlayacağım. Şöyle şu şekilde ben tamamladım arkadaşlar iki çiçeğimi de. Şu şekilde. Gayet çok güzel. Aynı iğne oyası andıran bir model kalem oyası. Bu şekilde. Şu şekilde hemen ben bir kısaca anlatayım. Şöyle araya 9 tane zincir tığ battı yapıyoruz. Sonra buraya 10 tane zincir çekip şuraya ikinciyi ters çevirip batıyoruz. Sonra kalemimizle hemen şu alttaki çiçeğin göbeğini oluşturuyoruz. 12 tane bu şekilde kalemimize ilmekler takıyoruz. Bu şekilde 12 tane kalemime taktım. Sonra aynı şekilde böyle devam ediyoruz. Sonra çiçeğim bu şekilde. Şöyle arada 3 tane zincir çektim. Tığıma bir kere doluyorum.
Şu şekilde tepesine pipirik yapıyorum. 5 zincir çekip pipirik yapıyorum. Bir kere doluyorum. 3 kere de çıkartıp tepesine pipirik yapıyorum. Şöyle şuraları aralara bir zincir çekiyorum. Bu şekilde çiçeğimi tamamladım. Şöyle hemen bitişini de gösterip şöyle bunu tamamladıktan sonra 4 tane içini yapıyoruz. Bu şekilde pipirikle 1 2 3 tane zincir çektim. Şuradan sayıyorum dipten. 1 2 3 4. tığ battımın içine bir dakika. 1 2 3 4 4. tığ battımın içine batıyorum bu şekilde ve sabitledim. Sonra 3 tane zincir çekip bir kere tığıma dolayıp hemen şurayı yapmaya devam ediyorum. Şu şekilde oyam. Şöyle arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Kanalıma ücretsiz abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.